Kıymetli hocamız Erkan Bakım hocamızı Gaziantep'te Geleneksel Sanatlar Müzesi kurmanın gereği ve önemi isimli sunumunu yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun hocam.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bizim 3 gündür hem yarışma hem çalıştay olarak devam eden bu programımızda belki de en önemli başlıklarımızdan birisi Geleneksel Sanatlar Müzesi ve bunun Gaziantep'te olan eksikliği. Bunun üzerine kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hem öneri hem neler yapılabilir. Şimdi hepimizin bildiği kadarıyla biz müzeleri kar amacı gütmeyen, toplumun gelişmesinde önemli katkıları olan, halka açık olan kurumlar olarak biliyoruz. Bunlar daimi kuruluşlardır. Bunlar süre gelir, devam eder ve insanlar bunlardan yararlanırlar. Tabii ki hem eski eserler toplamak, yeni eserlerle onları harmanlamak, toplumun ihtiyacını karşılamak, aynı zamanda bunlara bilim dalı kimliği kazandırmak, koleksiyonlara sahip çıkmak belki de müzelerin en önemli işlevleri arasında. Ama burada belki de en önemli nokta müzelerin de bir eğitim kurumu olduğu. Müzelerin eğitim kurumu olması bu yönüyle çok önemli. Çünkü yaşayan müze kavramında atölye çalışmalarıyla, sergilerle, sürekli sirkülasyon halindeki programlarla müzeler yaşayan kimliğini her zaman korurlar. Şimdi Gaziantep'te Geleneksel Sanatlar Müzesi'ne ihtiyaç duymak şu nedenlerden dolayı önemli. Bölgenin belki de en önemli şehri, hem turizm açısından hem sanayi açısından çok önemli bir şehir olması hasebiyle Gaziantep'te zanaat içerikli veya objeye dayalı, elle tutulabilir nesnelerin olduğu veya Yunan, Roma medeniyetinden kalan, çok eski kültürlerden kalan eserlerin sergilendiği müzelerin dışında Türk İslam sanatları, geleneksel el sanatları, bunun içinde hem sanat kısmını hem zanaat kısmını dahil edebilirsiniz. Bu eserlerin de sunulduğu bir müzeye ihtiyaç var. Coğrafi bölge olarak da İslami ülkelere yakınlığı sebebiyle Türk İslam sanatları açısından önemli bir merkez kabul edilebilir. Özellikle de İstanbul gibi bir sanat merkezine ulaşım sağlamak beraberinde birçok sorunu ve yükü de getirdiği için biz kültürel mirasımızın hem sunumu hem de korunması açısından bu şehrin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve çok büyük katkılar sunacağına inanıyoruz.
Gaziantep'te bilmiyorum ama kaç tanesini gördünüz veya gezdiniz, toplamda 19 tane müze var. Bu müzelerin en son, en çok bilinen veya meşhur olan Zeugma Mozaik Müzesi. Daha sonra diğer müzeler belki sıralanabilir. Ama bu müzelerin içeriğine, sunumuna, yapısına baktığımız zaman gelenekli sanatların olmadığını görüyoruz. Hasan Süzer Etnografya Müzesi, Yesemek Açık Hava Müzesi, Kent Müzesi, Mevlevihane Vakıf Müzesi, Kültür Tarihi Müzesi, Milli Mücadele Müzesi, Emine Göğüş Mutfak Müzesi, Gaziantep Atatürk Anı Müzesi, Oyun ve Oyuncak Müzesi, Cam Eserler Müzesi, Ali İhsan Göğüş Müzesi ve Gaziantep Araştırmalar Merkezi, Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panoraması Müzesi. Bu 25 Aralık Gaziantep Panorama Müzesi diye de geçer. En son açılan müzemiz 25 Aralık'la ilgili. İslam Bilim Tarihi Müzesi, Gaziantep Hamam Müzesi, Yaşayan Müze Gümrükhan, Gaziantep Zooloji Müzesi ve Doğa Müzesi, 15 Temmuz Demokrasi Müzesi. Şimdi biz bu 19 tane müzenin içerisinde tabii ki gelenek sanatlara ait bir müzeyi de saymak istiyoruz. Bunun altyapısı için çalışıyoruz. Hem yarışma hem çalıştay içeriği olarak da buna da sıkça değiniyoruz. Yapı itibariyle de bildiğimiz şehrin içinde yıllardır süregelen müzelerimiz, en son Zeugma Mozaik Müzemiz hem ziyaretçi açısından hem de bulunduğu konum açısından bizler için önemli. Eserlerin sergileniş biçimiyle de çok özel. Hasan Süzer Etnografya Müzesi. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Etnografya Müzesi olması hasebiyle mi yoksa bir konak olarak belki konağın bütün parçalarını bir arada bulundurması özelliğiyle de olabilir. Film ve dizi sektöründe de kullanılan mekanlar arasında. Yesemek Açık Hava Müzesi, Beyazhan, Gaziantep Kent Müzemiz, bunların bazı örneklerinden. Ben hepsini tek tek sırayla geçmek istemiyorum ama Gaziantep'te bu mevcut müzelerin Geleneksel Türk İslam Sanatları Müzesi'nin olması gereği günümüz kültür politikaları açısından son derece önemli. Toplumun her kesimine hitap edecek müzelere ihtiyacımız var. Çünkü kendi kültür yaşamlarından bir şeyler bularak değer katılan bir müze sosyal yaşamı kesinlikle daha da anlamlı kılar. Türk kültür ve medeniyetinde İslamiyet'le birlikte nefes bulan, özellikle hüsnat, ebru, tezhip, minyatür, çini gibi sanatların örnekleriyle beraber sergilenmesi insan zihninde sanatın başka bir doyumudur. Bu sanatların kemale ermiş örnekleriyle beraber icrasında da elbette kullanılan malzemelerin de teşhir edilmesi çok önemli. Bu kültürümüzün inşası açısından önemli deliller sunabilir.
Şimdi Gaziantep'te Gelenekli Sanatlar Müzesi kurarsak bu bize ne sağlar, ne getirir, ne kazanırız veya bunun eksileri nelerdir? Bunlar tartışılabilir ama biz bunları tartıştığımız zaman veya terazinin iki kefesine koyduğumuz zaman getirilerinin daha çok olduğunu görüyoruz. Başlık olarak bunları incelersek örneğin kültürel zenginliklerimizi korumuş oluyoruz. Bilinçlendirme ve eğitim alanında bir sunumda bulunuyoruz. Onların eserlerin koruması ve bakımıyla birlikte onların değerini tekrar bir sonraki nesillere aktarabiliyoruz. Dijital arşivleme yapabiliyoruz eserlerin korunması açısından. Halkın katılımı, sivil toplum kuruluşlarının katılımını yerel katılım olarak dahil ediyoruz. Aynı zamanda müzeye dahil olmayan veya müzeye gelen restorasyon bölümünde restore edilen eserlerin varlığıyla da müzenin içeriğini zenginleştirebiliyoruz. Tabii ki kültürel miras kapsamında alınan bu eserler aynı zamanda beraberinde bir turizmi de getirecek. Kültürel miras turizmi. İnsanlar Gaziantep'e geldiği zaman evet bir gastronomi var, şurada bu yeme içme unsuru var, burada bu var demenin dışında Gaziantep'te gelenekli Türk İslam Sanatları Müzesi de var, orayı da görmemiz gerekiyor diye düşünecekler. Uluslararası işbirliği açısından da çok önemli. Dünya üzerindeki toplumların kültür politikaları üzerinde, içinde özellikle gelenekli sanatları, yani atalarından devraldıkları, icra ettikleri, korudukları sanatlar var. Turizm ve tanıtım açısından çok önemli bir kalem. Ekonomik katkısı aynı şekilde. İstihdam yine kaçınılmaz bir durum. Kültürel değişim ve anlayış, tabii ki biz hem gençlere, çocuklara veya toplumun her katmanından vatandaşlara bu sanatların sunumunu burada gerçekleştirebiliriz. Sanata bakış açımız değişir, gelişir. Bir de bu sanatlara ilgi duyanların, el becerisi olanların teşvikini yapmış oluruz. Oraya gelenler bu eğitimlerin nerede alındığını, nasıl alındığını oradaki ilgililerden, yetkililerden, bölümlerden öğrenebilirler. Şimdi burada kimlik ve bağlılık başlığı belki de en önemli başlıklardan biri. Bir müzeye gittiğiniz zaman kendinizden, ecdadınızdan, sizden önce gelenlerden veya sizden önceki yaşayan medeniyetin izlerini bulduğunuz zaman bir aidiyet hissedersiniz. Bu bir bağlılıktır, kültürün devamıdır. Bu çok önemli. Biz bu bağlılığı hem geçmiş hem de geleceğe bağlamak açısından, sunmak açısından, bu zincirin devamını sağlamak açısından bu müzeyi çok önemli buluyoruz. Sanatsal ifade, belki burada hem sanatçıyı konuşmak lazım hem de müzeleri ziyaret eden kişilerin, ziyaretçilerin sanatı nasıl algıladıkları veya nasıl gördüklerini görebiliriz, gözlemleyebiliriz. Bu belki de gençlerin, çocukların yetişmesi açısından çok önemli. Çünkü hepimizin kendimize göre bir sanat anlayışı, bir sanat tanımı var. Burada da bunlara cevap bulunabilir. Eğitim ve öğrenme kısmında hem biraz önce bahsettiğim gibi öğrencileri, her kademedeki, her yaştaki öğrencileri Orada hem sanatın acemi düzeyde bile olsa bir alanıyla uğraşmasını sağlamak, malzemelerini görmek, malzemelerine dokunmak, nasıl yapıldığını anlamak belki onlar için çok iyi olacak. Özellikle öğrencilere yönelik gezi gruplarının, kültür gruplarının oraya gittiği zaman bilir kişiler eşliğinde, rehberler eşliğinde istedikleri soruları çok rahat sorabilmeleri, o sanatın nasıl icra edildiğine dair aldıkları cevaplarla biz bunun çok etkili olacağına inanıyoruz. Çünkü sanat eseri demek sadece duvarda asılan tablo ve ona bakmak demek değil. Ona dokunmak, onun nasıl yapıldığını anlamak. Burada bir levha üzerinden konuşursak, bir hüsnühat eseri üzerinden konuşursak, örneğin kağıt nasıl imal ediliyor, nasıl yapılıyor? İşte mürekkep is midir, değil midir? Bu nasıl oluyor? Bununla ilgili geçmiş hatıralar, bilgiler neler var? Belki çok profesyonel açıklamalar olmasa bile bunlarla ilgili bilgiler verilebilir. Onların sordukları sorulara yaşayan müze kavramı içinde cevap vermek orayı hayatta tutar. Bu bizim için çok önemli. Bu müze inşallah kurulduğu zaman, böyle bir faaliyet başladığı zaman bu yönünü de görmek istiyoruz. Ekonomik katkısı belki burada hemen şöyle şu soru akla gelebilir. İşte müzelerde giriş bileti alınır, müzeler gezilir, ziyaret edilir. Tabii ki sadece bu ayağı olmamakla birlikte müzelerin içerisinde eserlerin satış ofisleri, satış büroları olabilir. Örneğin o kentte veya dışarıdan yaşayan sanatçılar eserlerinin halka ulaştırılması açısından bir talepte bulunabilirler. Eserler orada sergilenir, belirlenen fiyatlar üzerinden halka ulaştırılabilir. Ben sanatçıyı nereden bulacağım, bu eseri nereden alacağım diyenler, evet orada bir satış ofisi var. Biz gidelim, verdiğimiz sanat eserine verdiğimiz kıymetin karşılığını eser olarak duvarımızda görelim dediğinde oradaki yetkin kişilerden sertifikalı, onaylanmış eserleri alabilirler. Estetik zevk olarak da şöyle diyebiliriz. Oraya gelen hem öğrenci hem vatandaş, her yaştan insanın tabii ki bir bakış açısı var ama biz onlara yeni bir bakış açısı, yeni bir estetik bakış açısı kazandırabiliriz. Bir sanat eserine baktığınız zaman siz dinleyenlerin içinde bile herkes farklı yorumlarda bulunabilir. Kimisi çerçeveyi görür, kimisi içindeki boyaya dikkatini çeker, kimisi oradaki sanatsal ifadenin, anlamın, ayetin veya tezhip sanatında çizgilerin, yaprakların, desenlerin veya minyatür üzerinden konuşursak oradaki karakterlerin neden yüz ifadelerinin aynı olduğunu düşünüp sorgulayabilir. İşte eğlencelerin veya Osmanlı medeniyetindeki herhangi bir tarihsel olayın minyatüre aktarılmasında neler var, bunları basit anlamda bile olsa görür, sorgular ve bu estetik zevk ve duyguyu kavrayabilir.
Karşısına başka bir yerde benzer eserler çıktığı zaman hemen hemen orijinal eser nedir, minyatür nasıl yapılır, hangi malzemeler kullanılır, bunlarla ilgili bir görüye sahip olabilir. Biz bu yüzden estetik kısmını da çok önemsiyoruz. Çünkü bir süre sonra toplumun bütün katmanları sanatsal açıdan daha da çok gelişecektir. Burada belki bu en son başlık bir öncekiyle ilişkili olabilir. Ruhsal ve duygusal zenginlik. Tabii ki herkes sanatı icra edemez. Toplumda hepimiz sanatçı değiliz veya hepimiz izleyici değiliz. Ama oraya gelen kişiler bir sanatçıyla tanıştığında veya sanat eserini gördüğünde o gününün daha da anlamlı geçtiğine şahit olduğunda kendini çok iyi hissedebilir. İnsanların toplumda hem sanata hem sanatı icra edenlerin bakış açısına çok ihtiyaçları var. Özellikle çocukların, yeni nesillerin, gençlerin buna çok ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Hem bu teknolojik cihazlardan bağımlılık konusunda hem de madde bağımlılığından, zararlı alışkanlıklardan onları alıkoyacağına inanıyoruz. Bu yönüyle de müzeler çok büyük katkı sağlayabilir. Bir hat örneği, müzelerde işte neler bulunacak, neler olacak, bunların levhaları olabilir. Ebru levhaları olabilir. Tezhip levhaları olabilir. Minyatür levhaları olabilir. Çini levhaları olabilir. İlk etapta çok bilinen belki bu 4-5 başlıktan sonra birçok sanat eserini, birçok sanat türünü, branşını oraya dahil edebiliriz. Bunun içinde katı vardır, oymacılık vardır, sedef vardır, kündekari tekniği olabilir. Tabii ki bunun hem sanat içeriği hem zanaat içeriği yönüyle Gaziantep'teki Yemenicilikten tutun da bakırcılığa kadar birçok branşı oraya dahil edebiliriz. Gaziantep Geleneksel Sanatlar Müzesi hem şehir sakinlerine hem de ziyaretçilere bu değerli el sanatlarını keşfetme ve takdir etme fırsatı sağlayacak. Bu müze şehrin kültürel kimliğini daha da güçlendirilebilir ve sanatçıları destekleyebilir. Eğitim ve sergi çalışmalarının da icra edilmesine imkan sağlayacak olan bu müze yeni neslin yetişmesinde kültür sanat ayağını gerçekleştirecektir. Sonuç olarak birkaç eklemeyle birlikte şunu diyebiliriz. Geleneksel sanatlar müzeleri, geleneksel sanat eserlerinin hem korunması hem eğitim ve kültürel mirasın tanıtımı açısından kritik bir rol oynuyor. Bunu biz sabahtan akşama kadar tartışsak en sonunda, günün sonunda vardığımız nokta bu. Bu müzeler toplumların tarihlerini, kimliklerini, kültürel miraslarını gelecek nesillere aktarmak için vazgeçilmez. Geleneksel sanatlar müzeleri kültürel zenginliğin ve çeşitliliğin korunmasına katkıda bulunuyor. İnsanların sanat formlarını daha da yakından tanımalarına imkan sağlıyor. Burada yine aynı şeylerden sözlü olarak bahsedeceğim. Asıl üzerinde durmak istediğim belki de en önemli örneklerden biri bu örnek. Burada Tahminen ortaokul öğrencileri, bir öğrenci grubu Pera Müzesi'ni ziyarete gidiyor. Bir bilirkişi veya kendi öğretmenleri açıklama yapıyor. Şimdi öğrencilerin orada yerde oturmasından ziyade ilk bakışta bence görmemiz gereken şey çocukların kalkan parmakları. Şimdi o parmağın kalkması demek benim hocama bir sorum var, bir şeyi merak ediyorum, bir şey gördüm, bir şeyi anlamlandırmaya çalışıyorum demektir. Bizim için en önemli kısım bu. Biz öğrencileri, yeni nesli, gençliği, halkı oraya dahil edebilirsek, müzelere çekebilirsek bu şekilde gördüğünüz gibi eğitim ortamları oluşturmak istiyoruz. Evladım işte rahat dur, bağırma, yapma, etme, dokunma, soru sorma, sadece hızlıca yürü, geç, karışma gibi cümleler yerine soru sorabilirsin, oturabilirsin, izleyebilirsin demek isteyerek biz bunları, bu geleneksel sanatları onlara anlatmak istiyoruz. O yüzden yaşayan müze kavramı burada çok önemli. Birkaç şey daha söyleyerek sorunuz varsa almak istiyorum. Uzatmak istemiyorum. Süremi de aştığımı bilmiyorum. Biz bu müze için gönlümüzü ortaya koyduk. Gaziantep'te yaşayan biri olarak yılları içine alan bir çalışmayla bu en küçük paydaşlardan biri bile olsak inşallah bunu başaracağız, başarmak istiyoruz. Hem dün Bakan Hanım'la da bu konuyu detaylıca görüştük, konuştuk. Onun da desteği arkamızda. Bu konuda hem Gaziantep Üniversitesi hem Büyükşehir Belediyesi, Gazi Kültür AŞ olarak da hocalarımızın desteğini görüyoruz. Güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Bu müze açıldığı zaman bu konuşmayı hatırlamanızı istiyorum. İnşallah açılır ve hep birlikte görürüz, gezeriz. Gerçekten olması gerektiğini sizler de göreceksiniz. Beni ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa, katkınız varsa alabiliriz. Yoksa mikrofonu bir sonraki hocama devredeceğim. Buyurun.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben uzun yıllar Ankara'da okudum.
Evet.
Yani lisansımı, yüksek lisansımı Ankara'da yaptım. Sonra oradan bir öğrenci bana dedi ki arkadaşım, işte Antep'te o zaman 17 tane müze vardı. Ben dedim ki 17 tane müze olduğuna emin misin? Evet eminim dedi. Sonra düşündüm, taşındım. Yani ben 17 tane müze olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Evet.
Sonra bunun neden olduğunu düşündüm. Galiba bu biraz tanıtımdan mı yok? Yoksa bizi yani kişisel de muhtemelen vardır ama bence bunu biraz belediyenin bu anlamda da yaklaşımları da yok. Mesela Ankara'da hocam şey yapılıyordu. Her belediye her ay mutlaka şey gezileri düzenliyordu.
Evet.
Müze gezileri düzenliyordu. Belki belediyenin de böyle bir ayağı olabilir. Katılınabilir çünkü.
Evet. Buna şöyle cevap verebilirim. Şimdi sizin bir sanatçı olduğunuzu düşünelim. Atölyenizde 200 tane çalışma var ve sizden Bir sergiye katılmanızı, istediğiniz eseri götürmenizi istiyorlar. Burada siz seçmekte zorlanırsınız. Hangisini götürmek isteyeceğinize belki karar veremezsiniz. Hepsinin güzel olduğunu, orijinal olduğunu düşünürsünüz. Belki de bu anlamda Gaziantep'i de şöyle değerlendirebiliriz. 19 tane müzenin varlığıyla birlikte tabii ki hepsiyle aynı anda ilgilenmek çok zor. Bu koordinasyonu sağlamak çok zor. Çünkü Gaziantep'in sadece tarihsel dokusu değil, müzeleri, gastronomisi ve sanat, zanaat anlamında branşlarıyla çok yoğun bir şehir. 2,5-3 milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. Belediyenin tabii ki sadece bu vizyonu yok ama biz sizin dediğiniz gibi vizyonu olsun çok istiyoruz. Bu konuda Bakan Hanım'ın dünkü konuşmasında özellikle 2024 yılını kültür sanata daha çok ayıracağız. Faaliyetlerimizin sayısı daha da artacak şeklindeydi. O yüzden cevabınızın karşılığını süreç içerisinde göreceğimize inanıyoruz. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Başka var mı sorusu olan? Çok teşekkür ediyorum.
Hocam, evet.
Sağ olun. Buyurun Bülent Bey.
Hocam biz de size teşekkür ediyoruz. Gerçekten müzeler bir şehrin tanıtımında, halkın kültürel mirasını aktarılmasında çok önemli yapılardır.
Evet.
Bir de baklava müzemiz var hocam. Özel şahsa ait.
Evet.
Onu oraya atlamışsınız.
Evet. Millet Hanı'nda, evet, ondan bahsetmeyi unuttuk.
Evet. Baklava müzemiz var. Yine bir doktor abimizin kurmuş olduğu, işletmiş olduğu.
Evet. Evet.
<clears throat> Hocamıza şöyle cevap vereyim. Antep'te 20'ye yakın müze var. Bunlar her birinin teması çok farklı mesela. Şu anda en çok bilinen Gaziantep Mozaik Müzesi.
Evet.
Geçen sene yaklaşık 350 bine yakın ziyaretçi sayımız var. Bu sene biz 450 bine hedefliyorduk ama depremden dolayı biraz sayı düşük kalıyor. Ve böyle de devasa ve devasa dediğim böyle hem estetik açısından, bina açısından hem fonksiyon açısından böyle bir müzenin olması şehir için önemli.
Evet.
Çünkü niye önemli? Gaziantep çok önemli bir şehirdir. Şimdi evrende iki büyük yol vardır. Gökyüzünde Samanyolu, yeryüzünde ise İpek Yolu. Gaziantep tarihi İpek Yolu üzerine kurulmuştur. Nitekim İpek Yolu yalnızca üzerinde ipek, belki üzerinde en az taşınan şey ipek olmuştur ama adı İpek Yolu'dur.
Evet.
Bir medeniyet yoludur, bir kültür yoludur, bir sanat yoludur, bir üretim yoludur İpek Yolu. Dolayısıyla tarih boyunca yüzleri üretime dönük olan toplumlar hep refah içerisinde yaşamışlardır. Bu topraklarda yaşayan insanlar da binlerce yıldan beri yüzleri hep üretime dönük olmuştur. Bu sanat anlamında, ekonomik anlamda, sanayi anlamında, tarım alanında üretime dönük olmuşlardır. Ve bu Anadolu dediğimiz bu coğrafyada insanlar taşı toprağa, toprağa gayreti ve gayreti sabra katık ederekten hep üretmişlerdir. Ve dolayısıyla da Geleneksel sanatlar dediğimiz, el sanatları dediğimiz şeyler de bir üretimin neticesinde oluşmuş eserlerdir. Kentlerde tarih boyunca yaşadıkları süreç içerisinde pek çok ırk ve kavim gerek yerleşmek, yurt edinmek, gerekse ticaret yapmak gibi nedenlerle bu topraklara gelmişler ve bu kavimlerin konduğu, konakladığı ya da uğradığı bir yerleşim birimi olan içinde yaşadığımız şehir, yani Gaziantep, bakırcı, kalaycı, kendirci, yemenci, sedefçi, taş yontucu, köşker, kuyumcu gibi geleneksel el sanatlarını sürdüren esnafımız hem burada iş bulmuş hem de iş yeri açmışlardır. Ticari olarak ekonomik faaliyetlerde bulunmuşlardır. Zanaata dayalı bu iş yerleri yöre halkının bazı temel gereksinimlerini karşıladığı gibi usta çırak geleneği çerçevesinde pek çok usta yetişmesini sağlamış, istihdam yaratarak geçim kaynağı olmuş ama zaman içerisinde bazıları teknolojiye yenik düşerek kaybolmuştur. Bu nedenle çekilen acılar, gönüllere haz veren sevinçler ve elde edilen tecrübeler bazen bir gergef ve kasnakta nakışa, kilim ve halılarda motife dönüşmüş, bazen de yapılan ürünler günlük yaşamda insanımızın hayatını kolaylaştırmıştır. Erkan Hocam, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.